Lara'cığım, senin sözlüğünle tanışma hikayen bir hayli şaşırtmış herkesi.
Ne geliyor?
Evet öyle oldu.
Neler konuşulmuş? Önce bir izleyelim, ardından konuşalım.
Ben biraz Lara ile sohbet etmek istiyorum. Hoş geldin aramıza.
Tabii, hoş buldum.
Seni biraz tanımak istiyorum. İlginç bir kayınvaliden var öncelikle. Çok enteresan.
Yani kendine güvenen cıvıl cıvıl bir kayınvalide aslında çok iyi. Bizim hani eşimle e, yani sözlümle tanışmamızın sebebi de o oldu.
Aa, nasıl tanıştınız?
Keşfetme, işte şimdiki sözlüm çıkıyor. Sarı bir tişört giymişti. Ben de şey yazdım ona. İşte sarı tişört bir insana bu kadar mı yakışır falan filan. Ondan sonra bir buçuk hafta sonra ben numarasını istedim sesini duyayım diye. Alo diyorum, nasılsın diyorum. Hani artık konuşma vaktimiz geldi, sen de benim sesimi duy. Ne diyorsun ya sen dedi. Sen dedi biliyor musun dedi, benim annemle flörtleştim bir buçuk hafta boyunca dedi.
Sanki oğlummuş gibi yazdım, mesajlaştım.
Evet, oğlum ne yapsın yani, dört tane nişan attı. Yani ben de artık kendi gelinimi kendim...
Oo. Oğlum.
Evet.
Nereden biliyorsun ki bununla da evliliğe kadar gideceğini?
Asla Reyhancığım, bakın benim kızım geldi Fransa'dan.
Bence oğlu Fransa'ya gitmek için o kızınla
Bence de. Ya bence bak gerçekten ileride bir kültür şeyine düşerler. Senin oğlun ne okudu?
Benim oğlum liseyi bitirdi. Şu anda tur rehberi, restorantı var. Gayet de durumu iyi.
Canım restoran benim de olur, tur rehberi ben de olurum.
E, tamam, o olabilir hayatım.
Onunla olmuyor. Kızın aşırı zengin oluşu olmaz o evlilikte.
Aşkım, oğlan zengin olunca problem değil de kız zengin olunca mı problem?
Bir de aşırı diplom. Kızın kültür farkı diploması varsa o da olmaz.
E ta, fakir şey kız olunca iyi de e, şey fakir erkek olunca iyi değil mi şu anda?
Neler konuşulmuş? Benim aklımda şu an bir sürü soru var.
Evet aslanım.
Bende de bir sürü soru var.
Şimdi öncelikle neden oğlunuz adına sosyal medyadan yazışıyorsunuz? Bu bir.
Ya e, böyle bir mesaj gör, gördüğüm için hoşuma gitti. E, oğlumun adına bu kararı ben verdim. Bu sefer gelinimi ben seçeyim istedim.
Allah Allah.
Yani
Instagram'dan siz sosyal medyadan gelin mi seçiyorsunuz? Çok ilginç.
evet aynen baktım kızımız güzel şeyler yazıyor. Gelinim yani.
Evet.
E, hoş şeyler yazıyor. Bir hafta boyunca biz kendisiyle yazıştık.
Aa.
Ondan sonra Servet.
Oğlunuzun ismi neydi? Servet diye siz de yazıştınız.
Evet.
Bir
Aynen.
İlk defa duydum böyle bir şey.
hafta.
Aynen yazıştık ve oğlumun numarasını verdim Lara'ya.
Korktum.
Ondan sonra tabii ki Lara oğlumu arıyor ve Oğlum şaşırıyor.
E,
Biz seninle yazışmadık diyor.
Ama siz oğlunuza niye söylemediniz?
Ya söylemedim.
Hani böyle böyle bir kız seni ararsa şaşırma diye.
Ha? Hiç söylemedim. Sürpriz olsun istedim.
Kızmadı mı sana?
Hayır, hiç kızmadı.
Bu nasıl bir şey ya?
Hayır, şöyle tabii ki onun adına yazıştığım için anneciğim en azından beni uyarsaydın, bir şeyler olsaydı dedi ama yani kızma gibi bir şey yok.
Benim adıma niye yazışıyorsun?
Anneciğim tamam, bu sefer sen ne söylersen.
Ben beğendim, gördüm bu kızı, yazdım.
Evet, dedim ki oğlum diğerleri olmadı, ben bu kızı çok beğendim. Her şeyini beğendim, senin adına yazıştım.
Ya bir şey söyleyeceğim. E, laf açılmışken diğerleri neden olmadı ya? Dört nişan. Sen bunu biliyor muydun Lara? Ve neden olmadı? Şu anda mı öğrendin dört nişanı? Şaka yapıyorsun.
Şimdi burada.
Aslıcığım.
Aa.
Gerçek mi şaka mı?
Ya şaka yapıyorsun.
Şaka mı?
Yok.
Burada öğreniyorsun.
Şaka şaka o.
Lara seni dinliyoruz.
Dört değil de iki biliyordu.
Aa, ama çok ayıp.
Aa. Ağzından mı kaçırdın?
Yani evet.
Gerçeği anlatacaksın.
Lara hakikaten kaç tane biliyorsun sen?
Ben iki tane biliyordum. Öyle bir şeyler attık dedik de dört tane, ben de beşinciyim yani insan söylemez mi? Sizi resmen şu an kandırıldım mı belli değil.
Güzel kızım, öyle bir şey niye düşünüyorsun bak.
E, dört söyleseydiniz o zaman.
Bak buradaki kayınvalidelerin şeyine gelme yani gazına.
Hayır, bu hayatın
Tamam da ben gaza
Yani
gerçeği.
gelmem anne.
ikisini zaten kızım ciddiye almadık ki.
Gerçi Lara'cığım bu senden önce olan bir durum.
Ha, olan bir durum, doğru
Ama
E tamam aslanım
mudur?
bilmek ister tabii bu hani
ama insan neden sakladım?
Ya
Ben saklasam kabul eder miydiniz?
flört değil yüzük ya.
e, Aslı Hanımcığım ikisi normal kendi aralarında yüzük takıldığı için yani onu pek ciddiye almadım.
Hmm.
E, tabii ikisi de tamamen nişanı bitti.
Söz dedin ama ikisi sözlendi.
E, ya söz gibi işte kendi aralarında söz.
Sözlenmek de nişan.
Yani ondan sonra öbürü ikisi nişandı yani tam teşkilatlı.
Hmm.
Tam teşkilat.
<laughs> Yani.
Ben aynısını size yapsam kabul eder miydiniz mesela? Ben dört kere nişanlansam ama söylemesem tek iki tanesini ne yapardınız?
Asla etmezler.
Bak güzel kızım, yani ben ederim.
Erkek etmez.
Benim senin geçmişin hiç e, benim için mühim değil. Eğer
Zaten benim
Ne demek?
ki sen bugünden sonra oğluma değer verdiysen, oğlumu seviyorsan
geçmişim düzgün.
Tabii.
benim için bu saatten sonra önemli.
Ya git Allah aşkına. Bir Fransa'yı duydun ya, U dönüşü dönme, gerçeği söyle.
Tabii ki ya. Ha, Fransa'yı duyunca atladık diyorsun.
Para para para. Ya bir kere şimdi ben bir kızla oğlum getirdi tanıştırdı. Dört kere anne nişan atmış dese ben kafamda bir sürü soru işareti ve istemem de. Ben kolay kolay zaten her kıza beğenmiyorum.
Yok benim gelinim.
Dört nişan atanı hiç yarın oğlumu da atar derim.
Bak benim gelinim zaten çok beğendiği için bunları göz ardı etti.
Seni de atabilir, dikkatli ol.
Sultan Hanım.
Ailen ne diyecek Lara buna?
Kabul etmezler ki asla.
Bir dakika Reyhan Hanımcığım. Evet Sahra.
Asla kabul etmeyecekler.
Bak asla kabul etmez diyor aile.
Belli ki sizin oğlunuz biraz çılgın biri.
Evet Sahra.
Yani dört kez nişanlanmış olmak.
Annesi gibi çılgın, evet.
Bakın dört tane beş tane flörtten bahsetmiyoruz.
Bak diyor annesi.
Dört defa nişanlanmaktan bahsediyoruz ve dördü de olmamış. Sizi beşinciyi düşündüren şey neydi yani size?
Fransa.
Ha bak e, Reyhan Hanım Fransa'ya bağlıyor.
Hı.
E Reyhan Hanımcığım şu anda senin ya da benim, ben kendi kızımı vermiş olsaydım Fransa'ya bu söz konusu değil de oğlumu verdiğim zaman mı söz konusu oluyor?
Canım benim bak sen buluyorsun, sen
Ama
Ama oğlum bir de şey, senin oğlun bir de lise mezunu, kız e, üniversite okuyor.
yazışıyorsun.
Benim çocuğum şu anda açıkta okuyor. O da yarın üniversite diplomasını alacak.
peki evlendiklerinde Fransa'da mı yaşamak istiyorlar?
O kadar çok problem var ki bunları
Ha.
Lara'cığım, siz
aşamazsınız.
Efendim.
evlendiğinizde nerede yaşayacaksınız?
Türkiye'de yani
Ankara'da.
Tabii tabii.
hayaller.
Sonra gidiyorsunuz kızım.
Sonra
Yok yok hayaller
Bizim de
giderler değil mi?
boş.
akrabalar öyle yaptı.
Ha.
Şimdi Lara'cığım senin ailen Fransa'da mı?
Almanya'dan gelin geldi.
Evet.
Sen Fransa'da mı doğdun?
Evet, doğup büyüdüm orada.
Şu an orada mı okuyorsun?
Ha, burada, burada
İzmir'de okuyorum.
İzmir'de okuyor.
İzmir'de devam ediyorum ben.
Şu an İzmir'de devam ediyorsun.
Evet. Yani oğlunun sayesinde buraya geldim zaten.
Ha.
Ama oğlu Ankara'da yaşıyor.
Ama oğlum
Çok acayip.
Ama oğlan dört kere nişanlanmış,
Evet. Yine
ama
benim haberim yok.
ayrılar.
Yine ayrılar.
Fransa diyorlar
Lara'cığım
Saçma.
şimdi.
Ay bir dakika tek tek konuşalım.
çantanı aldın.
<laughs> Dedin ki biraz önce ailem bunu duysa sorun eder dedin.
Evet.
E,
İstem.
Ama senden önce olan bir şey niye sorun etsin?
duyarlar şimdi kızım.
Benden önce ama yalan var ortada. Şimdi ben biliyorum. Hani mesela size deseydim ki ben hiç nişanlanmadım ya da iki kere nişanlandım. Sonra da bir kız olarak dört kere nişanlanmış olsaydım sen derdin ki hadi kızım hadi. E benim ailem de aynısı. Niye dört kere nişanlanmış bir insana kız versinler ki?
Kızım ben söylemem.
Belki bizim de o zaman sonumuz olmayacak artık.
Benim oğlum, bak benim oğlum sevdikten sonra sen oğlumu sevdin, çantanı taktın geldin havaalanına güzel kızım.
E tamam.
E tamam, sevdiğin için değil miydi bu?
Ben sevdiğim için ama sizin taraftan da öyle mi gerçekten? Şu an benim aklım karıştı mesela.
Ak, bak güzel kızım, aklın karışmasın.
Ha.
Yani normalde senin geçmişin ben dört beş nişanda duysam e, kesinlikle ben e, geçmişine bakmam.
Ben şu an nasıl inanayım?
Siz bakmazsınız tabii.
Neden?
Siz parasına
Aa.
Neden diye
Neden
bakıyorsunuz.
sormaz mısınız mesela?
işte?
Neden?
Geçmiş.
Neden ayrıldı acaba bu kız?
Aslı Hanımcığım neden diye sorar.
Geçmiş insanın geleceğidir.
Bakın. Hayır, öyle bir şey düşünmeyin.
Kusura bakma.
Hayır.
Yabana atılacak laf değil.
Herkes geçmişe bakarsa bu iş olmaz. Haksız mıyım?
Geçmişine ben bir insanın bakarım.
Hayır.
Duruşuna bakarım.
Hiç.
Hani derler ya Su- Sultan Hanım geçmiş geleceğin aynasıdır diye.
Ya yani orası öyle ama şimdi iki genç de birbirini sevdikten sonra, deli gibi sevdikten sonra bu geçmişin ne mühimi var, ne özelliği
Evet. Geçmiş beni gösterir.
E demek ki sizin oğlunuz sorunlu yani
var?
İçerideyken en çok eleştiri şu olmuş.
ilişkide.
Ya hepiniz...
Lara'nın durumu çok iyi. Hali vakti yerinde. Yurt dışında yaşıyor.
Evet.
Bu bir hani proje evliliği mi diye konuşulmuş.
Bence de.
Hmm.
Yani siz oğlunuza bir e, hesap açtınız.
Nikahlanınca.
Bir dakika.
Bence.
Oğlunuzun adına bir kere bir oğlunuza profil oluşturuyorsunuz.
Evet.
Oradan e, işte Lara tesadüf görüyor. E, bir mesaj yazıyor. Hemen siz de cevap veriyorsunuz. Yani siz şey mi dediniz? Ben bir çıkayım şöyle bir ortalığa oğlum adına.
Bir kız arayayım.
Hani oğlumu böyle maddi olarak sağlam, güçlü bir kızla baş göz edeyim mi dediniz?
Ya Aslı Hanımcığım.
Yani bu çıkış yolculuğunuz nedir? Yani benim şimdi e, annem abim adına sosyal medya hesabı açacak.
Ha, açsın.
Yani ya da benim adıma bekarım ben sosyal medya hesabı açacak. Yani bir kere çok tepki gösteririz biz anneme.
Çok ayıp.
Tamam da
Ayıp.
Hayırdır ya sen bizim adımıza ne münasebet anne?
Aslı Hanımcığım.
Sosyal medya hesabı açıyorsun.
<laughs> Aslı Hanımcığım.
Demedi mi oğlunuz?
Şimdi ben oğlumu biraz daha artık her şeyini bana bıraksın istedim.
Normal değil.
Bu sefer kızımı ben bulayım, gelinimi ben bulayım istedim. Yani
Sizin oğlunuz hep sosyal medyadan mı buldu daha önceki nişanlılarını?
hayır, hayır hep sosyal medyada değil.
Ki siz böyle bir arayışa girdiniz.
Kesinlikle hepsi aynı değil. Yani şimdi şimdi kızımız diyor ki e, gelinimiz e, ya sizin oğlunuz sorunlu mu?
Ha, üçü mü?
Ya benim oğlum sorunlu değil, kızlar sorunlu. Benim oğlumu bunaltı, bunaltıyorlar, kıskanıyorlar. E çocuk ne yapsın?
E ben de bunaltıyorum.
Herkes niye yapmıyor?
O bir
Yani benim
Dört beş
şey demiyor.
çocuğumun restorantı var.
evlilik.
E,
Evet.
E ondan sonra turizm rehberi.
Ne üzerine, ne restoran?
E yemek e, üzerine ya ha, et, balık hepsi var.
Et mi balık mı?
Oğlum bir adım atıyor. Oğlum güzel bir gelecek istiyor. Fakat benim oğlum yakışıklı bir çocuk, sen biliyorsun.
ben de çok güzelim.
E, e, tamam kızım ben...
İyi ki beni bulmuş.
Bak güzel kızım, ben sana çirkinsin demiyorum ki, zaten ben buldum, ben onayladım.
Ay Reyhan teyze aklıma ne geldi?
E, tamam. O da ben zaten onayladığım için bana teşekkür ediyor şu anda.
Şimdi her gelen
Merak ettim ya. Bir dakika Sultan Hanım ya. Yazdı Lara sizin fotoğrafınızın altına, tamam mı? Siz Lara'nın profiline gidip incelediniz mi?
İnceledim tabii ki.
He.
ne kadar ayıp ya.
Peki e, Lara'nın neyini beğendiniz?
Ya, ha, Fransa'yı beğendim.
Fransa'yı beğenmiş. Tabii yurt dışına açıldı bu.
Dur, dur şimdi. Ne gördün hani, ne beğendin?
Oğlunu yurt dışına atacak.
Yani Aslı Hanım yani çok nasıl anlatayım yani durgun, eli yüzü temiz, Avrupa'da yetişmiş bir kız, çılgın değil.
Turizmden yurt
Evet.
Gayet efendi, saygılı, yani o, o profilde onu görüyorsun zaten.
Siz mesela sosyal medyada gördüğünüz her şeye inanıyor musunuz?
Bakın zaten kişi kapakta belli olur. Kapağını açarsanız belli olur.
Bazen erkekler bile kız rolüne giriyorlar. Kız resmi koyuyorlar.
Anlıyor musunuz? O kapakta belli olur.
Çok şanslıymışsınız.
Yani ben
Gerçekten güzel bir hanımefendiye denk
Karşına erkek çıkmamış.
ben inan ki çok şanslıyım.
gelmişsiniz kızınız. Çok hanım hanımcık.
Kızımı kaçırmayacağım yani.
Ama acaba Lara da güzel bir aileye denk geldi mi?
Ay bir şey söyleyeceğim Sahra. Bizim var ya konuşacak çok şeyimiz var.
Evet.
Şimdi Lara sen ne yap biliyor musun? Bir sakin tut kendini. Bir derin nefes al.
Tamam.
Hani dört taneyi burada öğrendin ya, dört işte söz nişan atılmış.
Bu gazlara gelmeyeceğim.
Yani ama senden önceymiş, bir de diyor ki o ikisi kendi aralarında yapılmış, ikisi büyük sözmüş,
Söz.
Ama yine de
nişanmış. Onu bir, bir sindirsen konuşacak çok şeyimiz olacak.
sindirebilirsem.
Şimdi bir tanem bu konular bitmez. Sen yeni geldin, göreceksin.